KaNMaK Makina sıfır iki yüz on iki beş yüz on dokuz elli üç seksen dokuz. Sizler için birbirinden kaliteli makineler üretiyoruz. Otomatik meme ve yaylı bebe çıt çıt çakma makinası K M altı bin yüz. Otomatik bebe çıt çıt makinaları erkek ve dişiden takım olarak oluşmaktadır. İsteğe göre tek tarafta alınabilir. Dişi olan makinasında kapaklı ve delikli tırnak çakma özelliği vardır. Ayrıca boyalı ve boyasız ayırmamaktadır. Diğer makine ise erkek tarafını çakmaktadır. Ürünlerimizde yedi buçuk milimden yirmi bir milime kadar her boy için makine mevcuttur. Özel istek için sedefli camlı modellerimizde bulunmaktadır. on yıl yedek parça temini, yüzde yüz yerli üretim. Adımız KaNMaK, şiarımız kaliteyi sunmak. w w w nokta kanmak nokta com nokta t r. KaNMaK Makina, bir dünya markası.